Herkese merhaba. Bugün Minecraft oynuyorum ama Ende nasıl gidildiği göstereceğim. Böyle gidiliyor ama illa böyle yapmasınız. Benim gibi yoksa olmaz. Nasıl gidildiği yapıldığını bilmeyen kişiler belki vardır diye çekiyor bunu. Bir dakika. Görüntülerimizi ayarlamalıydım. Bir dakika birisi verdi, bir dakika diğerleri var. Şu çok değil. İşte böyle oluyor ama dur bakalım olacak mı? Ben böyle biliyorum çünkü denedim. İşte oldu. Arkadaşlar işte siz de böyle gidebilirsiniz. Benim yaptığım aynısını yaparak. Eğer olmazsa onu kırıp tekrar deneyeceksiniz ve ende geldik. Ama ende ejderhasını öldürmeyeceğim. Ama ende ejderhasını öldürmeyip ende portal açarsanız ocakla göreceksiniz. Şimdi ben öyle yapacağım. Canlı bitirmeye çalışınca bu şey olmuyor ama hiç olmuyor. Ama nasıl yapıldığını bulursanız bu end şeyinin. Şimdi ben ende end portalı açacağım. Ya Allah. Namaz da okuyor. Ezan yani namaz değil. Namaz kılınır doğru ya. Allah. Ama illa düzgün dizmeniz. Siz yani dizmek için böyle yapmalısınız. Ama düzgün dizseniz yeter. Gördünüz şimdi ben ende portal açtım. Endeki bir dakika şuna basayım. Tamam. Endeki portala giriyorum. Bakın. İşte oyun bitiyor. Ama ben tabi paralı Minecraft oynamadığım için benimki böyle. Gördüğünüz gibi var. Benim adım benimki adı hemen bundan değişmeye bir şey kamera telefonunda tamam. Arkadaşlar işte ben size gösterdim. İşte güle güle. Abone olup like atın ne olur. Bak emek veriyoruz işte.